Merhaba arkadaşlar, ben Aybüke Elif Akdeniz. Bu videomuzda sizlere şurada gördüğünüz stres çarklarının döndürme yarışması yapacağım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar başlamadan önce şu kutuyu açalım ve içindeki stres çarkını alalım. Evet arkadaşlar, peki şimdi başlayabiliriz. Ay, özür dilerim. Bakıyoruz. İşte turuncu renkli küçük stres çarkımız durdu. Pembe duracak gibi, bakalım. Pembe durdu. Ve mor renkli stres çarkımız da durdu. Gördüğünüz gibi şöyle alayım, göstermek istiyorum. Bu nasıl desem? Ee, altın renkli, gümüş renkli ve sarı, kırmızı, mavi renkli stres çarkımız birinci oldu arkadaşlar. Peki o zaman şöyle söyleyeyim mi? Biz bu elimde gördüğünüz stres çarkını bir döndürüp bakalım. Çünkü sanırım bu çok uzun sürüyor. Şöyle ben alıp böyle bir göstereyim size. Bunu sanırım koyamayacağım. Elimde kaldı. Sanırım duruyor. Evet, biraz yavaşladı. Fark ediyorum. Öyle cam gibi hızlı değil. Hani dönünce cam gibi görünüyorlar ya.
Evet arkadaşlar, durdu. Bu arada ben bunun şöyle çubuklarını diyelim. Uçlarında tomurcuk olan şeylerini sayayım. Tam olarak ne olduklarını bilmiyorum da. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, kaçırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Ama çevirince bir sürü olduğu gibi görünüyor, değil mi? Bakın şöyle göstereyim şimdi. Burada kaçtı? altıydı sanırım. Şöyle çevirdim, bakın ne oldu? Birkaç tane değil, bir sürü gösterdim. Aynı şeyi diğerlerinde de denemeye ne dersiniz? Bakalım. Sanırım durmak üzere. Biraz yavaşladı. Evet. Arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi üç tane, e, nasıl desem üç tane yuvarlağı var şöyle. Gördüğünüz gibi tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Daha demin de söylediğim gibi. Ama böyle yapınca bakın ne oluyor? Bir sürü olduğu düşünülüyor. Yani öyle görünüyor demek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bunda. Buna da bir bakalım. Evet, daha demin de söylediğim gibi, tabii bunu da söyledim, bunu da söyledim. Burada da üç tane var ama bir sürü görünüyor. Aa evet, duraksıyor. Bakalım pembe stres çarkımıza. Bir dakika, şimdi fark ettim. Ben bunların adını söylemeyi unuttum sanırım. O zaman şimdi baştan söylüyorum. Bunun adı, hatta daha doğrusu bunların adı stres çarkları. Ve şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu en hızlıları. Daha demin de gördük zaten. Şimdi sıra en küçüklerinde. <laughs> Bitti. Şimdi daha demin de söylediğim gibi son olarak tekrarlıyorum. üç tane, e, nasıl desem, üç tane tomurcuğu var ama biz pardon şöyle koyayım. Bak bir sürü görünüyor. Böyle çevirdiğimizde bakın bir sürü görünüyor arkadaşlar. Şimdi daha deminki yarışmayı tekrarlıyorum. Tekrarlamamıştım. Arkadaşlar hangisi kaybetti? Bakıyoruz. Küçük turuncu şey, yani küçük turuncu stres çarkımız kaybetti maalesef. İlk olarak bu kaybettim. Daha demin de gördüğümüz gibi çok kısa sürdü.
Arkadaşlar sonra ee, bakıyorum, bir dakika, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ha, tamam hatırladım. Sanırım bu ikinci olmuştu arkadaşlar. Bunu da daha demin gördük. Arkadaşlar bu üçüncü olmuştu. Ve bu birinci olmuştu. Çünkü bu en hızlıları. Tahminen söylüyorum, bir dakika falan sürüyor bunun hızı. Arkadaşlar şöyle bir hamle daha göstermek istiyorum. Böyle çeviriyoruz. Ben tam yapamıyorum sanırım. Böyle şöyle tarif edeyim. Bunu çevirdik. İki elimizle şuralarından tutuyoruz. Sonra tek parmağımızla yapıyoruz. Tek parmağımızla tutuyoruz. Ama bu o sırada dönüyor. Aa, tutuyorum. Biraz dengede bozunca, yani dengede böyle sallanmaya başlayınca dengesi bozulup düşecek sanıyorum ben. Hep öyle oluyor. Hep ben böyle yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Böyle yapıyorum, kapıyorum bunu. Arkadaşlar bugünkü videomuz da burada bitti. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ah, hala benim kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı sakın sakın unutmayın. Görüşmek üzere.